Şimdi beyaz yakalı olmaktan kendi işinin patronu olmaya geçtiğim gün benim hayatımda çok büyük bir şok olmuştu. Beyaz yakalı olarak çalıştığınızda her şey önünüze hazır geliyor. İşte ofisler hazır, bilgisayarlar hazır, insan kaynağı belli bir eğitimi almış ve sizin karşınıza getirilmiş. Ben meslek yüksekokulu'nun ne olduğunu bilmeden meslek yüksekokulu açan insanlardan bir tanesiyim. Türkiye'de bazı insanlar ara eleman diyorlar. Ben çok rahatsız oluyorum. Gerçekten aranan nitelikli insan kaynağı ihtiyacımız var. Meslek lisesi öğrencilerinin aileleri çocuklarına, üzülerek söylüyorum bunu. Yani işte onun da bir mesleği olsun. Bundan bir şey olmaz. Bu çok ağır bir cümle. Merhaba, hoş bulduk.
Nasılsınız?
<laughs> Çok teşekkür ederim. Siz nasılsınız Burcu Hanım?
İyiyim. Ben de teşekkür ederim. İzleyenler de hoş geldi. Bugün yine Doktor Can Uysal'la birlikte sizin merak ettiklerinizi ve eğitim sektörüyle ilgili çok önemli başlıkları ele alacağız.
Evet, finans da konuşacağız.
Finansta konuşacağız. Ama
Evet, para da konuşacağız.
bugün biraz eğlenceli başlamak istiyorum Can Bey.
Olur.
Sizin kariyer hayatınızla ilgili merak edilenler de var.
Evet.
Kariyer hayatınızda yaşadığınız en ilginç bir anı anlatabilir misiniz bize?
Tabii ki şimdi beyaz yakalı olmaktan kendi işinin patronu olmaya geçtiğim gün benim hayatımda çok büyük bir şok olmuştu. Neden? Çünkü önemli bir Amerikan şirketinde çalışıyordum. İşte çok herkes yüksek lisans yapmış, işte 4 dil konuşuyor, doktora yapmış insanlarla bir anda kendi işinize doğru ilerliyorsunuz. İlk işim de restorandı. İstanbul'da bir restoran, İtalyan restoranı açmış abim sağ olsun. Onunla beraber çalışmaya başlıyoruz. Eş zamanlı inşaat yapıyoruz. Bir hastane inşaatı, bir de meslek yüksekokulu kuruyoruz. Aynı anda 3 işte birden abimle beraber ortak olarak Türkiye'ye döndüm. Cuma günü böyle çok şık cellolar çalınan, işte insanların çok keyifli sohbetler, muhabbetler yapıldığı bir ortamda sabah 6'da restorana geldim. Kahvaltı servisi 8'de başlayacak, 7.30-8'de. Açtım restoranı, aşçıyla garson kavga etti ilk gün. Sen erken geldin, işte ben erken gelmedim, işte sen şunu koydun, sen benim bıçağımı şuraya koymuşsun, eşyalarımı buraya koymuşsun. Tencereler şurada, tavalar burada, birbirlerine girdiler. Ben ama diyorum ki ya neredeyim? Bu çizgi film sahnesi falan herhalde yani. Bu kadar komik bir şey olamaz. Sonra oradan çıktım, işte akşamüstü inşaatı kontrole gidiyorum. Orada ustaya bir şey söylüyorsunuz. Türkiye'de de şöyle bir şey var. Siz ne söylerseniz söyleyin usta kendi bildiğini yapıyor.
Çok gülmüştüm ya. Israrla diyorum ki abi işte bu boyayı şu şekilde sürmemiz gerekiyor. Bak böyle bir örnek var elimizde. Örneğini falan gösteriyor ama hiç adamın umurunda değil. Benim için çok keyifli. Şimdi tabii o dönem öyle hissetmiyorsunuz. Çok stres yaşıyorsunuz. Geriliyorsunuz ama şimdi geriye dönüp baktığımda ne kadar öğretici, ne kadar eğitici olduğunu da görmüş oldum. Gülerek anabiliyorum şu anda.
Peki o gün büyük bir şok yaşadınız aslında. Yani Amerika'dan bir günde Türkiye'ye ve hemen bir işe başlangıç süreci.
Tabii. Tabii.
Yani o anki yaşadığınız şoku nasıl böyle bir atlatma sürecine girdiniz?
Ya atlatamıyorsunuz bir kere. <laughs> O hemen böyle bugünden yarına gidecek bir şey değil. Biz de insanız, robot değiliz. Tabii anlamaya çalışıyorsunuz. Yani bir insan neden? Bana göre hayattaki en değerli şey empati. O insanın duygularını anlamaya çalışıyorsunuz. Aşçının da duygularını anlamaya çalışıyorsunuz. Garsonun da, ustanın da, birlikte çalıştığınız insanları da anlamaya çalışıyorsunuz. Sadece profiller çok farklı. Yani beyaz yakalı olarak çalıştığınızda her şey önünüze hazır geliyor. İşte ofisler hazır, bilgisayarlar hazır, insan kaynağı belli bir eğitimi almış ve sizin karşınıza getirilmiş. Ya da siz belli bir eğitimi aldıktan sonra kurumsal olarak o işte çalışmaya başlıyorsunuz. Kendi işinizde öyle bir şey yok. Kervanı yolda düzüyorsunuz ve çok eğlenceliydi. Yani bir taraftan çok güldüm, çok eğlendim. Bir taraftan da tabii tam bir kültür şoku oldu. Her yerden farklı farklı ülkelerden insanlarla çalışıyorduk Amerikan şirketinde. 68 ülkeden insan vardı. Bizim Türk insanıyla o kadar içli dışlı olmamıştım. Bir de 4,5 yıl sonra Türkiye'ye dönmüştüm. Çok farklı bir deneyimdi. Çok güzeldi ama.
Evet, güzel bir deneyim katmış size. Peki buradan şunu merak ettim. Yani restoran mı bilmiyorum ama ilk girişimcilik adımınız neydi tam olarak size ait?
Hı. İşte abim bir restoran açmıştı.
Hı hı.
O zaman kendisi de kurumsal bir şirkette çok üst düzey yönetici olarak çalışıyordu. Hemen yakınında. Kim işletsin? Kardeşim işletsin. Bu kadar sermaye koyduk <laughs> deyip beni o tarafta kullanmıştı. Sonra işte bir inşaat oluştu. İnşaat işini de birlikte oluşturduk. Eğitime başladık. Meslek Yüksekokulu açtık. Çok heyecanlıydı. Ben Meslek Yüksekokulu'nun ne olduğunu bilmeden Meslek Yüksekokulu açan insanlardan bir tanesiyim. Tamamen sürpriz. Biz YÖK Başkanı'na gittik. O zaman Profesör Doktor Yusuf Ziya Özcan'dı. Çok değerli hocamız. Babamızın adına bir kütüphane yaptıralım diye. O da dedi ki ya bu bizim ülkemizin ihtiyacı meslek yüksekokulu. Gerçekten çok vizyoner bir insandı. Çünkü gerçekten aranan insan kaynağına ihtiyacımız var. Türkiye'de bazı insanlar ara eleman diyorlar. Ben çok rahatsız oluyorum. Gerçekten aranan nitelikli insan kaynağı ihtiyacımız var. Bunu sağlamamız gerekiyor. Hadi çocuklar siz de gençsiniz falan dedi. Ben o zaman tabii şimdi 42-43 yaşına geliyorum. 15 yıl önce. 27 yaşında böyle genç, heyecanlı bir insanken abim de benden 14 yaş büyük. O da tesadüf bak. O da 42 yaşındaymış o zaman.
Biz böyle genç, heyecanlı olarak dinamik bir şekilde meslek yüksekokulu kurduk. Hiç aklımdan geçen bir şey değildi ama iyi kilerim var. İyi ki eğitim sektöründe geri dönüş yapmışım. Babamızın Çukurova Üniversitesi'nin kurucularından olması, işte uzun yıllar, 9 yıl Stuttgart Üniversitesi'nde öğretim üyesi olarak çalışması tabii bize önemli bir ışık tuttu. Bize bir vizyon gösterdi. Ve iyi ki açtığımız bir kurum olmuş diyorum.
İyi ki. Peki bu son sorum olacak bu bölüm için.
Lütfen.
Bu ilk girişiminizde öğrendiğiniz en büyük ders neydi? Sizin hayatınızdaki en büyük değişiklik de olabilir bu tabii ama neyi en çok böyle bir farkındalıkla yaşadınız?
İnsanlara dokunmak gerçekten çok değerli. Biz meslek yüksekokulu açtığımızda şunu ben çok net gördüm. Meslek lisesi öğrencilerinin aileleri çocuklarına, üzülerek söylüyorum bunu, yani işte onun da bir mesleği olsun. Bundan bir şey olmaz. Bu çok ağır bir cümle bir insan için. Çünkü insan çok şerefli, çok değerli bir varlık. Ve o çocuklara dokunduğumda onlar da işte sonuçta bir Amerikan şirketinde çalışmış bir adam geliyor. Bakın işte gençler, ben şöyle yaptım, siz daha iyisini yapabilirsiniz diyor. Siz bunu söylediğinizde bir kere çocukların gözlerindeki o ışığı, parlaklığı görüyorsunuz ve çok mutlu olmuştum. Benim için çok özeldi. İnsanlara dokunmak ne kadar değerli orada çok net şekilde keşfettim.
İnsanlara dokunduğunuz için ve umut olduğunuz için ben teşekkür ediyorum Can Bey bu arada.
Teşekkür ederim. Ne kadar yapabilirsek tabii, çok yolumuz var.
Peki o zaman. Çok teşekkür ederim. Ağzınıza sağlık.
Rica ederim.